Sayın Milletvekilim, Sayın Müsteşarım, ama inşallah bundan sonra hem milletvekilimiz hem bakanımız olacak kıymetli arkadaşımız, Sayın İl Başkanım, çok değerli dava arkadaşlarım, Çoruh Nehri kadar coşkun, Kop Dağları kadar asil şehrin evlatları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, bu şerefli topluluğu Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ın selamlarıyla selamlıyorum. Hepinize en kalbi saygılarımı sunuyorum. Çok değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediyorum ki, müsteşar olarak tanıdığımız, milletvekili adayı olarak şehrimize gönderdiği, milletvekili olarak seçip, milletvekili olarak uğurlayacağımız ama inşallah bakan olarak karşılayacağımız emanetini Naci Ağbal Bey'i bağrımıza bastık, yüreğimize bastık Sayın Cumhurbaşkanım. Ve yine, ve yine içimizden biri olan kardeşimizi, milletvekilimizi yine milletvekili olarak uğurlayacağımızdan Sayın Cumhurbaşkanımın hiç şüphesi olmasın. Bünyamin Özbek bizim kardeşimizdir, bizdendir, bizden biridir. Çok değerli kardeşlerim, bir siyasi hareket eğer bir dava olamamışsa, bir kutlu yürüyüşe dönüşememişse, bir kutlu hareket olamamışsa o siyasi hareket akim kalacaktır, sonuç alamayacaktır. AK Parti siyasi ve hukuki bir kimliğe bürünmenin ötesinde, bunların ötesine geçerek kutlu bir davaya dönüşmüş, kutlu bir yürüyüşe dönüşmüş, kutlu bir hareketin ta Ahmet Yesevilerden günümüze gelen kutlu bir hareketin adı olmuştur. Bu anlamda değerli kardeşlerim, davamıza ihanet etmeyeceğiz. Davamızı bulunduğu yerden daha yukarılara taşıyacağız. Bunun için gece demeden, gündüz demeden, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan her sokağa, her caddeye, her mahalleye, her eve, her gönüle girerek davamızı güzel bir lisanla, güzel bir üslupla her gönüle anlatacağız.
Bunu yaparsak, bunu yaparsak Bayburt'umuzu daha yukarılara taşıyacağız. Bundan şüphemiz yoktur. Bayburt'u yaptığımız hizmetlerle sevdiğimiz, beğendiğimiz, imrendiğimiz, özlediğimiz şehirlerin yanına çıkarmak için gezdiğimizde, gördüğümüzde heveslendiğimiz, özlediğimiz şehirler yerine gezildiğinde, görüldüğünde özlenen, temiz, yaşanılabilir bir Bayburt'u oluşturmak adına yedi Haziran'a kadar hiç durmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan çalışmamız gerekiyor. Çok değerli kardeşlerim, aday adayı toplantılar, toplantısını yapıyorken şunu ifade ettik. Bugün yirmi iki tane adayımız var. Gönlümüzden geçen adaylarımız olabilir. Bizim milletvekili aday olmasını istediğimiz birileri olabilir. Bizim daha yakın tanıdığımız birileri olabilir. Bugün yirmi iki tane aday var dedik ama yedi Nisan'da bizim iki tane milletvekili adayımız vardı. Biz başkalarının aday olmasını istesek de genel merkezimiz, Başbakanımız ve Cumhurbaşkanımız bizlerin de kanaatlerini alarak değerlendir, yaptıkları değerlendirme sonucu bize iki tane kıymetli kardeşimizi aday olarak göndermişlerdir. Bu iki kardeşimiz bizim başımızın üstündedir. Bizim adayımız Naci Ağbal Bey ve Bünyamin Özbek Bey'dir. Çok değerli kardeşlerim, teşkilat mensubu arkadaşlarım, şunu unutmayalım ki teşkilat mensubu arkadaşlarımız başkanım denilmekten hoşlanmaya başlarlarsa milletle olan bağlarını koparacaklardır. Milletle bağın kopması ise şu demektir: siyasi hareketimiz AK Parti hareketi güçsüz kalacaktır. Biz gücümüzü milletten alıyoruz. Hatta AK Parti milletin ta kendisidir. Bu anlamda övülmekten, nefislerimizin yukarılara çıkmasından hoşlanmayalım. Bu hareket için, bu dava için kendimizi hizmetkar kabul edip hizmetimize bu anlamda devam etmemiz gerekiyor. Bulunduğumuz makam ve mevkileri Hira mağarası olarak düşünelim. Feyiz alalım, güç alalım, nurlanalım ama keyif almayalım.
Ben inanıyorum ki teşkilatımız ve seçim kurulu S K M'miz bunların çalışmaları sonucunda prensiplere dayalı dayanışmayı esas alıp yaptıkları iş bölümünü devam ederek uygularsak, bir disiplin, bir çalışma disiplini içerisinde çalışmalarımıza devam edersek başaracağımızdan hiç kimsenin endişesi olmasın. Sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Sonuç olarak şunu ifade edeyim ki her fert teker teker önemlidir. Bizler birey olarak önemli olduğumuzun farkında olalım. Bu önemimizi herkese hissettirelim. Biz olmadığımız yerde hiç kimse yoktur şuuruyla çalışmalarımıza devam etmemiz gerekiyor. Ve şunu ifade ederek yedi Haziran'a gidiyorken mahalle teşkilatlarımızdaki üyelerimiz, köydeki üyelerimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, merkez ilçe, Aydıntepe ilçesi, Demirözü ilçesi, Arpalı beldesi, Gökçedere beldesi, bütün teşkilatlarımız, il teşkilatımızın emrinde çalışmalarımızı bu anlamda yaparsak yedi Haziran'da değerli arkadaşlarım iki sıfır değil, biz Bayburt'u kazanacağız, biz Türkiye'yi kazanacağız, biz Doğu Türkistan'ı kazanacağız, biz Filistin'i kazanacağız, Suriye'yi kazanacağız, Gazze'yi kazanacağız. Bu süreç içerisinde, bu süreçte aday adayı olup aday olamayan kardeşlerimizden beklediğimiz budur. Onların da kendileri adaymış gibi yedi Haziran'a kadar, hatta ondan sonra da kendi adaylıklarıymış gibi çalışmalarını arzu ediyoruz. Bu kardeşlerimizden de bunu bekliyoruz. Bu hakkın da bizde olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar da aday olsaydı biz onlara da çalışacaktık. Bu duygu ve düşüncelerle yedi Haziran seçimlerinin hem şehrimize hem ülkemize hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Son cümlem olarak değerli kardeşlerim, bugüne kadar bunu konuşmadık, belki konuşacağımız yer bugündür. Bayburt Belediyesi, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla otuz bir Aralık iki bin on dört tarihinde on milyon T L para almıştır. Bu paranın bize verilmesinde o zamanki müsteşarımız Sayın Naci Ağbal Bey'in payı, katkısı bizim için unutulmaz. Bunu da değerli arkadaşlarım sizlerle paylaşıyorum. Bu anlamda o günkü müsteşarımıza inşallah milletvekilimiz olacak, inşallah bakanımız olacak Naci Ağbal Bey'e bunun için de teşekkür ediyorum. Hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.